Günaydın Yatırımcı Rehberi ile karşınızdayız. Haftanın son işlem gününde piyasaları konuşacağız. Bu hafta hareketliydi. Önümüzdeki hafta da hareketli olacak. Salı günü Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. 24 Şubat'ta piyasalar tarafından yakından takip ediliyor. Tabii bugün Yunanistan'la Euro bölgesi Maliye Bakanları arasında bir görüşme olacak. Yunanistan'ın dün talebi vardı 6 ay kredi anlaşmasını uzatma konusunda Almanya karşı çıktı. Ama Euro bölgesinden nasıl bir karar çıkacak? Bunu hep birlikte göreceğiz ve piyasaların yakın takibinde. Önce bir piyasalara bakalım, sonra yorumu alacağız. Borsa İstanbul %0.22 eksi de düşüşle başladı. 86.245 puanda. Dolar 2.45 seviyesinin üzerinde işlem görüyor. Orada hafif bir yükseliş var. Euro'ya baktığımızda Euro'da da 2.79 seviyesinden işlemler geçiyor. Faiz ne durumda? Gösterge tahvilin bileşik faizi %8.07'de yatay bir başlangıç olacak ve emtia fiyatları Brent ham petrol 60 dolar seviyesinin üzerinde tutunuyor. Altın onsu dün 1215 dolara yükselmişti. 1215 doların üzerine çıkmıştı. Sabaha göre altın bir miktar yukarıda ancak düne göre 1280 dolar biraz hafif gerilemiş durumda. Ve kapalı çarşıda Cumhuriyet altın nasıl bir başlangıç yapıyor? Yeni güne 636 liradan başlayacak. Konuğumuz XTB Forex Menkul Değerler Strateji Müdürü Halil Reçber, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Serdar Bey.
Şimdi gözler Yunanistan'la Euro bölgesindeki toplantıda Türkiye saatiyle 16'da bir araya gelecekler.
Evet.
Ve bir karar çıkacak, göreceğiz. Ya olumlu ya olumsuz, piyasalar ona bakıyor. Salı günü de Merkez Bankası'nın toplantısı var. Şimdi önce bir doları konuşalım. Dolar 2.44'ün altına hafif bir sarktı bu hafta.
Doğru.
Daha sonra da tepki alımlarıyla 2.45'in üzerinde. Geçtiğimiz hafta 2.51 ile rekor kırmıştı.
Evet.
Dolarda beklentiniz ne? Hem önce bugünkü görüşme çerçevesinde nasıl bir yön alır ve Salı günü Merkez Bankası'nın toplantısı öncesi ve sonrası.
Evet, Avrupa Birliği tarafından ve Yunanistan konusunda başlayacak olursak Serdar, aslında seçim öncesi söylemlerin seçim sonrası iktidara gelen bir partinin sözcülerinin ve yöneticilerinin söylemiş olduğu açıklamalara baktığımızda giderek yumuşamaya başladığını ve belki de Yunanistan işin vehametinin farkına vararak yavaş yavaş zaman isteme noktasına kadar geldiğini görüyoruz. Yani bir uzlaşma çerçevesinde hareket etme isteği var. Tabii ki bunu gören Avrupa'daki önemli ülkeler ki başta Almanya hemen Yunanistan'ın bu tavrının aslında bir uzlaşma isteği içinde olduğunu düşünmesiyle hiç geri adım atmadan dünkü açıklamalara baktığımızda Kriterler çerçevesinde, Avrupa Birliği kriterleri çerçevesinde Yunanistan'ın teklifinin daha doğrusu olumlu yönde karşılanmadığı mesajı verildi. Bu ne anlama geldi? Sonuç itibariyle Euro dolar paritesi fiyatlaması, Alman 10 yıllık faizleri burada en önemli iki gösterge. Hatta endeksler tarafında yine Almanya tarafı önemli. Çünkü Avrupa'da açıkçası adeta Almanya ile ilgili her enstrüman güvenli bir liman izlenimi veriyor. Çünkü tahvil alımından sonra ciddi bir binde 0,5'lere kadar 10 yıllıklar yükseldikten sonra binde 0,2,5'lara kadar düşmüştü. %45'in üzerinde bir düşüş yaşamıştı. Keza Almanya DAX endeksi yeni rekorlar kırmaya başladı. Ve Euro dolar paritesi de 1.10'u gördükten sonra tepki vermeye başladı. Şimdi bu süreçten itibaren hala bekleme modunda olduğunu tabiri caizse söyleyebiliriz. Ne çıkar dediğimiz noktada belki de Yunanistan'ın istemiş olduğu bir daha doğrusu yumuşamaya yönelik bir işaret de görebiliriz. Dolayısıyla bu müzakereler daha devam edecektir. Yani bu kadar kolay da netleşmeyeceğini ben şahsen düşünüyorum.
Yani bugün bitmeyecektir.
Benim kanaatim, tahmin ediyorum ki
Ama yani bu Yunanistan'la Euro bölgesi arasındaki görüşmeler piyasaların arzu ettiği gibi sonuçlanır mı?
şu ana kadar baktığımızda
Veya risk var mı? Çok ciddi bir risk var mı?
aslında belki Serdar şunu söyleyebiliriz. Sırf Almanya tarafında değil, bütün Almanya'nın dışında Almanya güvenli liman olarak gelişiyor. Onun dışında diğer ülkelere baktığımızda da öyle çok negatif, agresif bir fiyatlama olmadığını görüyoruz. Borsa tarafında çok aşağı olmadığını görüyoruz. Paritenin hareketi zaten normal. Faizler tarafında da açıkçası sıkıntılı bir durum yok Yunanistan faizleri dışında. Bu da açıkçası sanki Avrupa Birliği'nin Yunanistan'ın çıkışına bile hazırlıklı olduğu, fiyatlandığı izlenimi veriyor. Ama gerçekleşirse tabii ki buradan olur. Mutlaka gerçekleşirse bir negatif süreç olabilir. Çünkü Mart ayında İspanya'da da seçim var. Aynı fraksiyona mensup bir iktidar daha doğrusu olma ihtimali.
Yükseliyor orada. Orada bir lider de yine Çipras benzeri bir yükseliş de var orada.
Çok doğru. Dolayısıyla böyle bir şey olacak olursa işte o zaman bunun riskini göze alacak mı diğer ülkeler ve Almanya? Belki bunu daha önümüzdeki süreçte göreceğiz. Yani bu tablo daha devam edecek, bu müzakereler devam edecek gibi gözüküyor.
Yunanistan, sırada İspanya var, Portekiz var, İtalya var.
Çok doğru.
Bu şekilde ilerliyor. Peki
Çok doğru.
dolar için tahminini alayım. Yani bu seviyeler dolar alımı için uygun seviyeler mi? 2.44'ün altı görülür mü? Salı günü Merkez Bankası faiz indirimi konusunda piyasaların beklediği gibi belki faiz değiştirmez veya çok az bir indirim yaparsa dolarda gevşeme devam eder mi?
Doğru.
Nereye kadar gevşer? Nereden alınmalı? Nereden satılmalı?
Evet, aslında ben biraz büyük resimden bugüne kadarki süreci anlatarak bir tahminde bulunmaya çalıştım Serdar.
Aha.
Çünkü doların hatırlıyoruz 2002-2012 yılına kadarki Seyri nasıl gelişmişti? 1.80, 1.15 gibi bir bantta gelişmişti. Şimdi bu bant kırıldı artık. Yani bu ne anlama geliyor? Neredeyse 10 yıllık bir dolar yatay hareket, geniş bantta yatay hareketin bitmesiyle dolarda sırf bizde değil ama dünyada da dolar endeksinin 30 yıllık bir düşüş trendini kırdığı dönemi görüyoruz şu dönemde. Yani bu bize şunun işaretini veriyor. Eğer şöyle hafızalarımızı tazeleyecek olursak Euro TL karşılaştırması yaptığımızda yaklaşık bundan 3-4 yıl önce Euro TL karşısında 1.75'ler, 1.65'lerdeyken nerelere geldi? 3'lere kadar geldi. Şimdi aynı tabloyu dolar tarafına da oturtacak olursak neredeyse 1.80, 1.15'lik bandın kırılmış olması önümüzdeki orta uzun vadede, yani belki yıllarca sürebilecek doların bize has değil ama dünyada da aynı şekilde bir yükselen trendi başladı. Bunun anlamı da önümüzdeki süreçte biz dolar TL'de orta vadede, uzun vadede 2.70'ler, 3'ler, belki 3'lerin üzerinde bile konuşacağımız dönemler olacak birkaç yıllık süreç içinde görebiliriz Serdar. Çünkü doların dünyada güçlendiği bir dönem başladı. Ve şunu söyleyebiliriz, gelişmekte olan ülkelerde de bu sürecin hızlı bir şekilde yukarı yönde hareketini görüyoruz. Kısa vadeli eğer gelecek olursak, yani büyük resimde dolar uzun vadeli yatırımcısına kazandıracak. Hatta belki de dövizle geliri, özellikle dolarla geliri olmayanın dolarla borçlanmaması yönünde de sürekli mesajlar veriliyor zaten sizler aracılığıyla.
Yani önümüzdeki bir yıl, 1,5 yıl, 2 yıl boyunca dolarda bir yükseliş olacak.
Evet.
Yani 1-1,5 yıllık parasını yatırmak isteyenler için dolar iyi bir yatırım aracı olabilir.
Bir alternatif, yatırım alternatifi olarak görülebilir. Hatta önde alternatif yatırım.
Kısa vadede peki, yani 1-2 aylık dönemde nasıl?
Evet. Kısa vadede tabii ki Türkiye'nin genel seçimlere hazırlandığı bir dönemde görüyoruz. Dün özellikle Brezilya realinin son 10 yılın en düşük seviyesine yaklaştığını görüyoruz. Aynı şekilde Endonezya rupiyasının da buraya gelmeye başladığını görüyoruz. Aynı şekilde Güney Afrika randının da değer kaybettiği süreçler şu kısa vadede artmış durumda. Biz de nereyi gördük? 2.51'i gördük. 2.43.50'ye kadar dün akşam itibariyle gördük. Ve bugün hızlı bir şekilde dünden itibaren, daha doğrusu dün gece yarısından itibaren tekrar hızlı bir dolar tepkisi görüyoruz. Yani kısa vadede aslında tekrar 2.48, 2.46.80, 2.47 gibi bir hedef belki bugün bile görebiliriz. 2.48, 2.50'ye doğru belki hafta iç, önümüzdeki yeni haftada görme ihtimalimiz artacak gibi gözüküyor. Özellikle Avrupa'daki gelişmeler de tabii ki önemli. Euro dolar paritesinin burada seyri de önemli. Dolar endeksini etkilemesi anlamında. Dolayısıyla kısa vadede de bu seviyeler aslında 2.48, 2.50'yi hedeflemek adına hedefler olarak gözüküyor. Bundan sonraki süreçte belki biraz daha yatay bir hareket görebiliriz. Belki 2.49, 2.44 bandı gene devam edebilir bir hafta. Ama sonrasında büyük ihtimalle ikinci adımda 2.50'lerin üzerine yerleşmiş ve belki 2-3 haftalık süreç sonunda 2.55'lere doğru giden bir dolar hareketi görebiliriz.
Seçime kadar da tablo böyle gittiği takdirde ki gitme ihtimali giderek arttığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla belki 2.50'lerin, 2.60'lar hatta 2.70'leri konuşacağımız bir süreç görebiliriz Serdar.
Peki altın hareketli. Borsayı da birazdan konuşacağız ama altın hareketli bugünlerde.
Evet.
Ons bazında da hareketli.
Doğru.
Ons bazında önce 1205 dolara yaklaştı.
Evet.
Oradan bir tepki alımı geldi. 1215 dolara, 1220 dolara doğru hareketlendi. Bugün baktığımızda 1207 dolar. Yine 1205 dolara doğru bir çekilme var. Gram bazında baktığımızda geçtiğimiz hafta 100 liraya dayanan bir gram altın vardı. Bugün 95 lira seviyesinde.
Doğru.
Biz genel gram altın için konuşalım.
Evet.
Gram altın için bu seviyeler uygun mu alım için? Yoksa biraz daha bir 93 TL'ye bir geri çekilme gerçekleşir mi?
Tabii ki burada gram altında, daha doğrusu gram altına yatırım yapacaklar için günlük alım satım yapma imkanı çok fazla da olmadığını düşünecek olursak aslında bu seviyeler gram altında alış için gayet uygun seviyeler. Çünkü 100 TL'ye giderken gram altın belki bir hafta öncesinde baktığımızda oldukça önemli bir düşüş trendi vardı. 3 yıllık düşüş trendi vardı. Bu trendi yukarı kırmış oldu. Bunun anlamı da artık gram altında bundan sonra olabilecek gerilemeler nereye kadar? 95-93 ihtimalde tabii ki söz konusu olabilir ama şu an için 95-96 bir destek gibi tutunuyor, görünüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla tekrar bir 100 hareketi olması ihtimali artıyor. Bunun anlamı da şöyle diyebiliriz. Aslında gram altında yaşanabilecek veya altında yaşanabilecek gerilemeler alış fırsatı olmaya devam edecektir bundan sonraki süreçte. Ve belki daha önce de sık sık paylaşmaya çalıştık. Yüzlerin üzerine yerleşen önümüzdeki belki birkaç aylık süreç içinde bir altın hareketi görme ihtimalimiz artacak gibi gözüküyor Serdar.
Peki borsa için ne diyorsunuz? Borsada bu seviyeler borsaya girmek için uygun mu?
Aslında şimdi belki yatırım alternatiflerini yılbaşından bu yana getirisini 2 ay, 1,5 aylık bir süreç geçti. Bakacak olursa en fazla getiriyi sağlayan gram altın olmuş. %7,5 neredeyse %8'e yakın bir getirisi var. Doların %4,7'lik bir getirisi söz konusu yılbaşından bu yana. Borsaya baktığımızda borsa düne kadar eksiydi.
Yerinde sayıyor.
Yerinde sayıyordu. Evet, bugünkü dünkü hareketle birlikte aynı şekilde yerinde saymış oldu. Şimdi peki geldiği, dalgalandığı seviyelere bakacak olursak 91.800, 82.500, 83.000. Bu bölgede evet ciddi bir marjı oluştu.
Ciddi bir aralık.
Hatta 1,5 ayda yükseldiğini 9 günde geri verdi. Bu açıkçası çok güvenilir olmadığını gösteriyor. Yabancı yatırımcının takasına baktığımızda, para çıkışı anlamında baktığımızda yabancı yatırım tarafına gerilemenin devam ettiğini, hatta son yanılmıyorsam 1,5 yılın en düşük seviyelerine geldiğini görüyoruz. Bu da önemli. Dolayısıyla biz belki başından beri sık sık bahsetmeye çalışıyoruz ama 80 binlerin üzerinde 85 bin 84 bin normaldi ama faizler tarafıyla karşılaştırdığımızda Serdar, faizler %7,5'un altına gelmediği müddetçe Borsa İstanbul 80 binin üzerinde riskli. Dolayısıyla son 7 yılı da bu işin içine kattığımızda bunu söyleyebiliriz. Önümüzdeki süreçte de büyük ihtimalle eğer enflasyonda ciddi bir düşüş olmadığı takdirde %7'lerin altına, 6,5'lara gelmediği müddetçe faizler sanki biraz yüksek kalacak gibi gözüküyor. Çünkü Amerikan faizlerine baktığımızda bunu da görüyoruz. Onun için kısa vadede biz Borsa İstanbul'un 87 bin, 86 bin bölgesinin aslında iyi bir son satış fırsatı olabileceğini söylüyoruz. Aşağıda 82 bin, evet 82.500, 83 bin ilk etapta görülebilir.
Aşağıda neresi?
Hatta belki önümüzdeki hafta ortasından veya sonundan itibaren biz 80 binleri ve altını konuşuyor duruma gelebiliriz Serdar.
Peki 80 bin ve altı görülürse orası alım için uygun seviye mi?
Tabii kısa vadede denenebilecek seviyeler olarak izlenebilir.
Diğer taraftan petrol fiyatları da aslında enflasyona bakıyoruz.
Evet.
Enflasyona baktığımızda petrol fiyatları geriliyordu. Ancak bir miktar tepki verdi. Diğer taraftan son günlerdeki bu soğuk hava, kar yağışı gıda fiyatlarına bir baskı yaratacak.
Doğru.
Enflasyon konusunda da Merkez Bankası'nın eli çok rahat olmayabilir önümüzdeki günlerde.
Doğru. Şubat ayı enflasyonu özellikle, çünkü petrol fiyatlarının dalgalanması yukarı yönde dalgalandığı bir süreç gördük. 45 dolardan 63 dolara kadar giden bir Brent petrol gördük. Bunun maalesef ki benzin pompa fiyatları ve doğal olarak da petrol fiyatlarının yansıması enflasyona negatif etki yapacak gibi.
Çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
XTB Forex Menkul Değerler Strateji Müdürü Halil Reçber konuğumuzdu yatırımcı rehberinde. Borsa İstanbul yatay seyrediyor. Bir ara artıya döndü ancak şu anda yine ekside, %0.04 ekside. Dolar tarafında 2.45 seviyesindeyiz. Altında hareketlilik var. Dün 1215 dolara çıkan altın ons fiyatı 1207 dolardan işlem görüyor. Saat başında haber masası var. Yaklaşık bir saat sonra yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.